Kuşadası Belediyesi tarafından Kuşadası Sanayi Sitesi'nde yürütülen alt ve üst yapıyı yenileme çalışmalarında sona yaklaşıldı. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından sanayi sitesinde 19 Mayıs tarihinde başlatılan alt ve üst yapıyı yenileme çalışmalarında son aşamaya gelindi. Bu kapsamda bölgeye 620 metre yağmur suyu hattı döşendi. Hafriyat, tesviye ve zemin düzleştirme işlemleri tamamlanan 16 ve 18. sokaklara sıcak asfalt döküldü. 6. sokak ise asfalt serimine zemin oluşturması için plant mix ile kaplandı. Esnafın da büyük bir memnuniyetle karşıladığı çalışmalar tamamlandığında sanayi sitesinde toplam 6000 metrekare asfalt, 2000 metrekarede kaldırım taşı çalışması yapılmış olacak. Sanayi sitesinin uzun yıllardır ihmal edildiğini belirten esnaf Mehmet Dinger, buradaki yollar o kadar bozuktu ki köstebek yuvasını andırıyordu. Yıllarca iş yerimize arabamızla rahatça gelemedik. Belediye Başkanımız Ömer Günel bize verdiği sözü tutup yollarımızı yenilemeye başladı. Sanayi sitesi artık daha konforlu yollara kavuştu. Kendisine çok teşekkür ediyorum dedi.
Şimdi belediyemiz sağ olsun var olsun sitemize güzel bir asfalt yaptı. Hepsinden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Yıllarca köstebek yuvası gibi zıplaya zıplaya geldik gittik dükkanlara. Arabaların alt takımları kalmadı. Yani ne desem azdır diyor. Her şey için teşekkür ediyorum.
Değirmendere Mahallesi Muhtarı İsmail Atal ise Başkanımız Ömer Günel'in göreve gelmesinin ardından Kuşadası'nın çehresi değişmeye başladı. Ben de Değirmendere Mahallesi sakinleri adına Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu ile Kuşadası Belediye Başkanımız Ömer Günel'e teşekkür ediyorum diye konuştu.
Ben öncelikle direkt Belediye Başkanım Ömer Günel'e teşekkür ederek başlamak istiyorum. Belediye Başkanımız Ömer Günel 20 Mayıs'ta buraya geldi. 20 Mayıs'ta daha doğrusu ilk kazmanın vurulacağını söyledi. Sanayide gerçekten ciddi anlamda yol sıkıntımız vardı. Çünkü yol çok kötüydü, çok bozuktu, çok berbattı. Araçların bırak gidip gelmesi, insanların bile gidip gelmesinde zorluklar yaşıyordu insanlar burada. Bugün yollarımız bitti. Yani sanayi sitesi esnafı gerçekten çok güzel bir yola kavuştu. Büyükşehir Belediyesi ile Kuşadası Belediyesi Özlem Çerçioğlu ve Ömer Günel arasındaki işbirliği gerçekten Kuşadası'na çok büyük katkı sağlıyor. Biz de vatandaşlar olarak da hıza yetişemiyoruz gerçekten. Gerçekten çok güzel çalışmalar var. Kuşadası'nın sadece sanayisi değil, her yeri, çehresi komple değişiyor. Çok güzel yatırımlar oluyor. Yani Kuşadası tam anlamıyla yenileniyor, yenileniyor. Bunun için ben özellikle Büyükşehir Belediye Başkanım Özlem Çerçioğlu'na, Kuşadası Belediye Başkanım Ömer Günel'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. Değirmendere'deki yapmış olduğu yollar için de Değirmendere vatandaşlarım, komşularım adına da belediye başkanıma ben Kuşadası Değirmendere muhtarı olarak çok teşekkür ediyorum.
Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi, 3 kadın ressamın 42 eserinin yer aldığı Kadının Sesi isimli karma resim sergisine ev sahipliği yapmaya başladı. İbramaki Sanat Galerisi'nde Kadının Sesi isimli karma resim sergisi düzenlenen bir kokteylle açıldı. Sanatseverlerin yoğun ilgi gösterdiği serginin açılışını Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan gerçekleştirdi. Sergide soprano Olcay Şahin'in şefliğini yaptığı Kuşadası Hafif Batı Müziği Topluluğu da mini bir konser verdi. Kadın ressamlar Nasrah Nefer, Ayşe Akalın Yalçındağ ve Serpil Topaloğlu'nun yağlı boya tekniğiyle hazırladığı ve toplam 42 eserin yer aldığı sergi 11 Temmuz Pazar gününe kadar ziyaret edilebilir. Kadının Sesi isimli karma resim sergisini çok beğendiğini belirten Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan, "Öncelikle sizlere Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'in sevgi ve saygılarını getirdim. Kendisi her zaman kadınların ve sanatçıların yanında. İbramaki Sanat Galerimizin kapıları sizlere her zaman sonuna kadar açık" dedi.
Ufak bir şey konuşmak istiyorum. Belediye başkanımız her zaman hem kadının hem sanatın yanındadır. Ben de kültürden sorumlu bir belediye başkan yardımcısı olarak size her zaman kapım açık. Kim olursa olsun her daim bana ulaşma şansı çok yüksek. Her zaman bekliyorum.
Aydın Büyükşehir Belediyesi ve Sualtı Sporları Federasyonu'nun katkısıyla Kuşadası Körfezi'nde batırılan dev Airbus A300 kargo uçağına binlerce turist dalış yapıyor. Koronavirüs pandemisi kısıtlamalarının tamamen kalkmasının ardından dalış tutkunları rotayı Kuşadası Körfezi'ne çevirdi. Su altındaki kaya yapıları, resifleri, mağaraları, barındırdığı farklı türlerdeki deniz canlılarının yanı sıra 2016 yılında batırılan Airbus A300 tipi kargo uçağı ile ilginç görüntülere sahne olan Kuşadası Körfezi, dalış meraklısı olan yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Dev uçağın bulunduğu bölgede dalış yapmak isteyen turistlere rehberlik yapan dalış eğitmeni Mithat Vargün, Kuşadası TV'ye yaptığı açıklamada dalış için büyük bir ilgiyle karşı karşıyayız. Yasakların kalkmasıyla oluşan yoğunluk sevindirici dedi.
En genci 20 yaşından, 21 yaşından başlamak üzere 56-57 yaşına kadar giden var. Bugünkü bir bayanımız aynı zamanda 56 yaşında, kendisi kurs alıyor. Yani ona da söylediğim gibi bizim dalıştaki yaş aralığımızı hiçbir genç, yaşlı fark etmiyor. Her yaştan insan aynı şekilde dalışa geliyor.
Kentte 25 yılı aşkın süredir profesyonel dalış eğitmenliği yapan Tamaç Saraçoğlu ise dalış noktalarının derinliği yaklaşık 18 metre. 45 dakika dalış zamanı olan dalışlar planlayıp uçağın etrafına ve içine dalışlar yapıyoruz. Uçağın etrafında bir yapay resif oluştu. Sarpa balıkları, karagöz sürüleri, küçük antenli böcekleri bu sayede görebiliyoruz. Gelen bütün konuklarımız çok memnun ayrılıyor diye konuştu.
Yaklaşık 25 seneden beri dalış turizmiyle ilgileniyorum, uğraşıyorum. Yaklaşık 20 seneden beri burada hizmet vermekte. Kuşadası'nın sualtı güzelliklerini yerli ve yabancı misafirlerimize tanıtmak için elimizden geldiğince en iyi şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Bugün sabah 9 gibi dalışa gittik. 8 dalıcı. Resiflere daldık. Bunlardan bir tanesi Pamucak Resifi. Bu bölgenin en popüler dalış noktalarından bir tanesi. Orada sıcak su çıkan bir noktamız var. Küçük eski amfora parçaları var. Eski taş çapamız var, dört delikli. Orfoz balıkları görebiliyoruz. Ahtapot, Sinaritler derinlerde biraz oluyorlar. En popüler dalış noktalarımızdan bir tanesi de Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun yaklaşık 6 sene önce sponsor olup destek verdiği dünyanın en büyük uçak batığı Airbus A300 batığına dalışlar planlıyoruz. Gün aşırı oraya dalışa gidiyoruz sertifikalı dalıcılarla. Oraya gittiğimiz zaman oraya yakın bir tane mağaramız var. Adakule, Alkoçlar Adakule Otel'in arka tarafına denk geliyor. Orada da mağara dalışları yapıyoruz sertifikalı dalıcılarla. Bu dalış noktalarımız çok popüler. Sertifikalı dalıcılar buralara dalmak için geliyorlar. Dalış noktalarının derinliği yaklaşık 18 metre civarı. Yaklaşık 40-45 dakika dip zamanı olan dalışlar planlayıp uçağın etrafında, içinde dalışlar yapıyoruz. Buradan dinleyen misafirlerimiz diyebilirler, sertifikamız yoksa uçağa dalamaz mıyız? İlk etapta evet dalamazsınız. Ama 3-4 günlük eğitim almaya karar verirseniz o 3. 4. günün sonunda 18 metrede bulunan uçak batığına, dünyanın en büyük uçak batığına dalabilirsiniz.
Dalış yapmak için 17 yıldır Kuşadası'na geldiğini söyleyen Hollandalı turist Yaun, "Kuşadası çok güzel bir yer. Buraya 17 yıldır geliyorum. Kuşadası'nın sualtı güzellikleri var. Ayrıca uçak çok ilgimi çekiyor. 6 defa Airbus A300'e daldım" ifadelerini kullandı.
Yeah, you can look here everything. It's really nice, but diving is most beautiful.
Ayşegül Bostancı ben. Burada yaşıyorum şimdilik. Egeli sayılırım. Yazarım. Çok iyiydi. Beklediğim gibi değildi aslında. Ben biraz korkmuştum ilk zamanlarda. Çok istiyordum. Yüzmeyi seviyorum, dalmayı seviyorum.
Çok güzel.
Ama tüplü dalış tabii hiç deneyimim yoktu daha öncesinde.
Çok güzel.
Teorik dersleri gördük. Sonrasında işte dalışlara geçtik.
Mükemmel.
5 metre, 10 metre şeklinde.
Çok güzel.
Gayet iyi gidiyor.
Kuşadası'nda lösemili çocuklar yararına yardım kampanyası düzenlendi. Kuşadası Lions Kulübü öncülüğünde gerçekleştirilen etkinliğe vatandaşlar büyük ilgi gösterdi.
Yaklaşık 3 yıldır düzenlenen ve geleneksel hale gelen yardım kampanyası bu yıl İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda gerçekleşti. Kuşadası Lions Kulübü'nün öncülüğünde gerçekleştirilen etkinlikte Kuşadası Tanıtım Vakfı, Tarımda Kadın Kooperatifi, Arven Veteriner Kliniği ve Ada Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi destek verdi. Kampanyada sivil toplum örgütlerinin temsilcileri açtıkları standlarda yiyeceklerin yanı sıra el yapımı süs eşyaları ve takılar satışa sundu. 2 gün süren etkinlikten elde edilen gelir, lösemili çocukların tedavi ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla kullanılacak. Kuşadası Lions Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Doktor Olcay Ulusoy, Kuşadası TV'ye yaptığı açıklamada, bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz kampanyamızda gösterilen ilgiden dolayı çok memnunuz. Ben öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Pandemi dolayısıyla zor zamanlar geçirdik ve bu geçen süre içerisinde de kampanyamızdan verim alamadık. Ancak bu yıl ve önümüzdeki etkinliklerimizde bu arayı kapatacağız dedi.
Ben Doktor Olcay Ulusoy, Lions Kulübü'nde 2001 yılından beri Kuşadası'nda çalışıyorum. Üyesiyim kulübün. Bu kermesi de 3. senede geleneksel hale getirdik ama maalesef Covid yüzünden 2 senede çok randıman alamıyoruz ve düzenli olarak yapamıyoruz. Çocukların yararına yapıyoruz bu sene. Gerçi 3. senedir gene kanserli çocukların yararına yapıyoruz. Gelirini de ailelere bağışlıyoruz. Kanserli çocukların ailelerine bağışlıyoruz. Fena değil. Sıcaklar yüzünden biraz geç başladık. Gece yarısına kadar devam edeceğiz. Arada gösterilerimiz olacak yan tarafta.
Serinlemek için arkadaşlarıyla girdiği kanalda boğulan 14 yaşındaki çocuğun cansız bedenine ulaşıldı.
Bekle. Bekle. Bekle dur dur. Çekil. Çekil çıkarın. Götürme. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar ya. Polis dışı da bir çekin. Bekle.
İncirliova Yazıdere Mahallesi'nde iki arkadaşıyla birlikte serinlemek için sulama kanalına giren ve bir anda suya batan 14 yaşındaki Ömer Yokuş'tan haber alınamadı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edilirken bölgede geniş çaplı arama kurtarma çalışması başlatıldı.
Yaklaşık 3 saat süren arama kurtarma çalışmalarının ardından dalgıç polisler sulama kanalının kapaklarında çocuğun cansız bedenine ulaştı. Ekipler tarafından sudan çıkarılan Yokuş'un cansız bedeni ambulansla ADÜ Araştırma ve Uygulama Hastanesi morguna kaldırıldı. Çocuğun ölümü ailesi ve yakınlarını büyük üzüntüye boğdu. Menderes Ovası'nda Mayıs ayı ortalarında başlayan kiraz hasadı havaların ısınması ile birlikte Aydın ve İzmir yaylalarında devam ediyor. Çoğunluğu ihracata giden yayla kirazları Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dünyanın ağzını tatlandırıyor. Girdi fiyatlarındaki artışa rağmen hallerinden şikayetçi olmayan kiraz üreticisinin tek sıkıntısı işçi bulamamak. Aydın ve İzmir'in yüksek kesimlerinde yer alan yaylalarda kiraz hasadı tüm yoğunluğu ile devam ediyor. Bu yıl sıcakların geç bastırmasından dolayı hasat sezonunun uzadığını belirten Ovacık Yaylası üreticilerinden Ertan Gülşen, sezona 35-40 TL'den başlayan kiraz fiyatlarının 13 TL'ye kadar düştüğünü belirterek yaylalarda hasada yeni başladık. Fiyatlar da 8 TL'den 13 TL'ye kadar değişiyor. Bu yıl gübre ve girdi fiyatları pahalı ama geçen yıla göre iyi. Üretici çok memnun değil ancak başka çaremiz de yok. Gübre fiyatları ve yemiye fiyatları arttı ama yine de memnunuz diye konuştu.
Evet, şu anda başladık. Yeni oluyor da işte. Tepelenden alıyoruz. Eren Yalan'dan alıyoruz. Tepelen aldı mı aşağıda biraz daha ireliyor. Tane yapıyor. Suyunu veriyoruz.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar 8 liradan tut 12-13 liraya kadar var şimdi. Bu yıl durum gübreler, ötübürler pahalı ama geçen seneki nazaran biraz daha iyi yani. Dış devleti gidiyor. İhracat gidiyor yani. İhracat üretici memnun değil ama bir yerde son çaremiz bu. Gübreler çıkmış 120, 220, 230 lira. Çok şey yani yövmüyle çıkkın, yüksek. Yine de bunu şükür yani.
Kiraz hasadında erkekler yüksek ağaçlardan toplama işini yaparken kadınlar da kirazların ayıklama işini yapıyor. İşçilik ve girdi fiyatlarındaki artışa rağmen geçen yıla göre bu yıl fiyatların daha iyi olduğunu belirten Hüsniye Gülşen ise ihracata yönelik üretim yaptıklarından dolayı emeklerinin karşılığını aldıklarını söyledi.
Bu sene memnunuz. Daha önce daha güzeldi, daha memnunduk ama geçen senenin yanında bu sene memnunuz. Emeğimizin karşılığını az çok alıyoruz. Ha, işçiliği zor, ilaçlaması, sulaması, gübresi, budaması.
Ünlü seyyah Evliya Çelebi'nin dağlarından yağ, ovalarından bal akar sözleriyle tarif ettiği Aydın'da incir, zeytin, pamuk ve kestanenin yanı sıra binlerce ton kiraz üretimi yapılıyor. Özellikle Aydın ve İzmir arasında kalan yaylalarda üretilen kirazlar yüksek kalitesiyle biliniyor. Rusya, Avrupa ülkeleri ve Irak dahil her tarafa kiraz satışının yapıldığı Aydın ve İzmir'de en son sıkıntı çalışacak kalifiye eleman bulunmaması.